I used to think if I couldn't find hope, I should just let it all.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır arkadaşlar. Eğer değilse de bu açılımdan sonra herhalde kafanızda bir takım şeyler daha netleşecektir diye düşünüyorum. Evet, 3 farklı objemiz var. Şöyle 1 numara, 2 numara ve 3 numara olmak üzere 3 farklı objemiz var. Konumuzu söyledik mi? Söylemedik tabii ki. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişinin bilinçaltında neler yatıyor ona bakmak için buradayız şu anda. Evet, objelerimizi seçerseniz açılıma hemen başlarız diyorum. Aklımdaki kişinin bilinçaltında neler oluyor, neler yatıyor diyoruz. Ben seçtiğinizi varsayıyorum ve şu 3 numaradan başlamak istiyorum. 1 ve 2'yi aldık böyle. Evet arkadaşlar. Aklımdaki kişinin bilinçaltında neler yatıyor, neler var. Bakalım bir. Bakalım bir neler var. Of. Bunun bilinçaltı bayağı bir kalabalık arkadaşlar. Evet. Geçmişte bir kayıp yaşamış bu arkadaşlar. Bu parasal manada bir kayıp. Bir şeyleri elinde tutamamış. Ve bu bir çeşit endüstri dalında çalışıyor ya da orada bir patron gibi bir durumu var. Sürekli böyle bir korku var içinde. Bir şeylerin tekrar patlak vereceği, bir şeylerin tekrar bozulacağı, bir şeyleri tekrar aynı şekilde yaşayacağı. O yüzden de hep bir savunmada bu kişi. Hep savunmada. Ve inanmıyorum ya, her şey bir finansla alakalı. Hep bir para korkusu var. Bu kaybetme korkusu, para korkusu. Bunda böyle bir yara açmış gibi bir durum var.
Aslında hani sadece paraya odaklanmamış olsa belki daha farklı olacak durumlar ama bu kişi sadece sanki paraya odaklanmış gibi bir durumu var. Çok da okuyor, çok da entelektüel gibi bir insandan bahsediyoruz burada. Evet. Yani şöyle diyeyim ben size. Geçmişte ya bir evlilik yapmış ya da bir evliliğin arifesinden dönmüş. Bu da yine parayla ilgili o kayıplarından dolayı yaşadığı bir durum ve bu durum onun hayatını tamamıyla etkiliyor. Bilinçaltında paraya karşı korkunç bir açlık var arkadaşlar bu kişinin. Evet. Kendine bir kale yaratmış arkadaşlar. Bu kaleyi sürekli sağlamlaştırmaya çalışıyor ama hiçbir zaman yeterli olmuyor. Yani bu parasal açlık, duygusal açlığı da tetikliyor olabilir arkadaşlar. Hani eğer size sevgisini göstermiyorsa, tam olarak duygularını belli etmiyorsa bunun tek nedeni bu kişinin kaybetme korkusundan kaynaklanan bir durum. Zaman zaman böyle gelgitler yaşıyor olabilir. İçinde sakladığı bir takım sırları var bu kişinin. Ve bu sırlar maalesef zaman zaman onu geceyle gündüz kadar farklı insan haline getirebiliyor. Böyle bir durum var. Arkadaşlar sürekli bir takım sorgulamalar yapıyorsa bu size değil kendine olan güvensizliğinden kaynaklanıyor. Bilinçaltında korkunç derecede bir güvensizlik var. Diyeceksiniz ki o kendine güvenmezse kim güvenecek? Belki bunu söyleyeceksiniz ama dışarıdan öyle görünüyor olabilir. Dışarıdan öyle gösteriyor olabilir ama kesinlikle içten içe bir güvensizlik olayı var bu kişide. Çünkü güven ve mali yönden bir takım darbeler yemiş. İşte evlilik arifesinden dönmesi güvenini sarsmış, mali krize girmesi de parasal yönden onu tetikleyen bir durum gibi görünüyor.
Şimdi arkadaşlar bu kaybının ana nedenlerinden bir tanesi de geçmişte hak etmediği bir şeyi kendisininmiş gibi sunması mı, yoksa birisinin hakkını mı yedi? Böyle bir durum var. Yani birisinin hakkını gasp etme durumu var. Hani ilahi adaleti yaşamış aslına bakarsanız. Fakat yani kaybedenden daha çok kaybettiği bir durum var. Çünkü pek çok yönden kayıpları yaşamış. Evet, güç istiyor. Güçlendikçe daha çok güç istiyor. Hırslı, hırslı ve gözü doymayan bir tarafı var arkadaşlar bunun. Gözü doymayan bir tarafı var. Şimdi diyeceksiniz ki ne kadar yavaş bakıyorsun. Ama bunları şey yapıyorum da ilişkilendirmek zorundayım mecburen. Yani kafadan atmaca değil bunlar arkadaşlar. Evet, çok hırslı, sürekli bir çaba halinde, sürekli bir çaba halinde. Şimdi bu kişiyle <coughs> siz gerçekten duygusal bir ilişkiyi yaşıyor musunuz? Öncelikle onu sorayım. Çünkü bu kişi daha çok hani sizin anaç tavırlarınızı beğeniyor. Öyle söyleyeyim size. Hani böyle aşırı tutku, aşırı sevgi. Tabii zamanla oluşacak şeyler onlar ama zamanla oluşacak şeyler ama arkadaşlar yani böyle aranızda çok tutkulu bir çekim yok, onu söyleyebilirim size. Bu daha çok sizin anaç, vari, şefkatli tavırlarınızı seviyor, onları beğeniyor. Evet. Bakın bir zamanlar birilerine haksızlık yaptığını söylemiştim. Yani bilinçaltında bir affedilme şeyi var. Affedilmek istiyor. Bilinçaltında bir affedilme hissi var. Evet. Yani ayrıca güvenmek istiyor. Affedilmek, güvenmek ve bu kafasını karıştıran bu karmaşanın, duygu karmaşasının ortadan kalkmasını istiyor bilinçaltında. Ama hani bilinçli olarak sorsanız yok canım öyle bir şeyi nereden çıkarttın diyebilecek kadar da kendine güvenen var, <laughs> güveniyormuş gibi duran bir insan var burada.
Biraz tutuk bu arkadaşlar. Biraz tutuk. Hani çok konuşmuyor olabilir. Çok donuk olabilir. Her şeyi kendine saklıyor olabilir. Böyle bir durumu var. Çünkü benim de konuşmam böyle gittikçe gevşedi, gevşedi ve çok böyle bir şey haline geldi. Yani ızdırap haline <laughs> geldi sizin için belki de. Evet. Yani gerçekten bu kişi size gelecekte açılacak, anlatacak bir takım şeyleri. Aranızda hakikaten şu anda donuk bir durum var. Hani böyle çok sıcak bir hava yok, çok sıcak bir şey gelişmiş değil ama ilerleyen süreçte bu gittikçe dozu artacak, daha güzel bir hale gelecek ve size açılacak bu kişi, size açılacak. Geçmişten bahsedecek, gelecekten bahsedecek. Oturacak, yani uzun uzun konuşma yapacaksınız siz bu kişiyle. Evet, böyle. Evet arkadaşlar, bilinçaltında bunlar yatıyor ve gelecekte neler olacak onlara baktık. Umarım memnun kalmışsınızdır ama sözlerimi yabana atmayın, bunu da söyleyeyim size. Ama nihayetinde güzel sonuçlanıyor. Öyle de bir şey var. Evet, böyle bir 3 numaramız vardı. 3 numaramızı bu şekilde açmış olduk arkadaşlar. Hemen 1 numaraya geçmek istiyorum ben burada. 1. Evet. Aklımdaki kişinin bilinçaltında neler yatıyor diyoruz. Yani böyle ağzından kerpetenle alınacak gibi bir durumu var bu 3 numaranın. Bakalım 1 numara nasıl? 1 numaraya bakalım bir. 1 numara nasıl? Aklındaki kişinin bilinçaltında neler yatıyor diyoruz arkadaşlar. Aa. Evet. Bu da enteresan çıktı. <laughs> Arkadaşlar bunun bilinçaltında da bir aldatılma korkusu var. Ha, aldatılmış mı? Aldatılmamış ama sürekli belki yakın çevresinde, belki anne babasında böyle bir durum yaşamış olabilir. Oh, bunun çok söyleyeceği çok şey var arkadaşlar. Bu deminki gibi değil. <laughs> Bu bayağı konuşacak gibi duruyor burada. İşkolik. Tam bir işkolik arkadaşlar bu. Bakalım.
Öngörüsü çok kuvvetli bir insan bu kişi arkadaşlar. Öngörüsü çok, evet, çok fazla. Öngörüsü çok kuvvetli. Evet. Bu astral seyahatler yapıyor olabilir arkadaşlar. Öngörüsü çok kuvvetli. Bir şey olmadan evvel hissediyor olabilir. Dediğim gibi ya ailesinde ya yakın çevresinde bir aldatılma olayıyla ilgili bir takım şeylere maruz kalmış. Bu yüzden de aldatma, güven problemi yaşıyor bu kişi. Şimdi bu kişiyle siz evlilik yolundasınız zaten. Ama aranızda sürekli bir tartışma, bir gerginlik var ve belki de bundan dinliyorsunuz bu açılımı arkadaşlar. Bu kişi gerçekten hani tam olarak kendini veremiyor, öyle söyleyeyim size. Size tam olarak kendini veremiyor. Bakalım başka neler var. Evet. Şimdi <coughs> yalandan hoşlanmadığını söyleyeyim size. Kaosu sevmiyor, çatışmayı sevmiyor. Ama sürekli de bir çatışma halindesiniz. Bu onun kafasında bir takım soru işaretleri oluşturuyor. Şuradan hemen kartlarımızı çekmeye devam edelim. Yani geçmişte bir takım olaylar yaşamış. Bunlar adaletsiz şeylermiş. Yani belki kendi yakın çevresinde de yaşamadı. Belki uzak bir çevrede yaşadı ama bunları bir şekilde içselleştirmiş. Öyle görünüyor arkadaşlar. Kendini kurban gibi görmüş. Ama dediğim gibi ailesinde de olmuş olabilir. O zaman hakikaten kurban gibi olmuş olabilir. Kurban olmuş olabilir. Gençlik çağlarında yaşadığı deneyimler pek hoşuna gitmemiş onun. Evet. Evet, burada bir şey var arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Anne babası ile ilgili, yani yakın çevreyi falan bırakın. Anne babası ile ilgili bir aldatma söz konusu. Bunun sonucunda bir ayrılık söz konusu. Bu ayrılığın sonucunda da kendi isteği dışında bir takım şeyleri yapmaya zorlandığı görülüyor burada. Tam bir kurban görünüyor burada.
O yüzden kimseye güveni yok, güvenmiyor. Onun dışında hani sevgisini tam olarak göstermiyor. Kimseye güvenmediği için bununla ilgili çok sık sık çatışıyor olabilirsiniz, tartışıyor olabilirsiniz. Ama hani bu evlilik kurumuna inanmıyor mu? Hayır, istiyor, evlenmek istiyor. Fakat bilinçaltında bunlar yatıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Güven problemi olduğu için de yalanı hiç sevmiyor arkadaşlar. Bunu da ayrıca belirtmek isterim. Ve sonuna kadar da sorguluyor. Yani geçmişi peşini bırakmıyor. Bir şekilde yakasına yapışmış gibi bir durum var burada. Finansal yönden herhangi bir sıkıntısı yok. O konuda kendine çok fazla güveniyor. Zaten kendini o konuda bayağı bir muktedir görüyor. Hiçbir şekilde o konuda, ama duygusal anlamda tabii yıkık dökük bir kişiden bahsediyoruz burada. Küçükken çünkü yani gençlik çağlarında gerçekten istismar edilmiş gibi bir durum var. Evet, tam bir para kralı burada arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Kendini değiştirmek istiyor. Hani şu güvenle ilgili kendini değiştirmek istiyor ama elinde olan bir durum değil. Şimdi küçük bir ayrılık yaşayabilirsiniz ya da zaman zaman küçük ayrılıklar yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ama sonuçta yine tekrar birbirinizi buluyorsunuz gibi görünüyor burada. Peki. Çok iş bitirici bir kişi arkadaşlar bu. Hani buna işi verin, başka bir şey düşünmeyin. Her şeyi dört dörtlük yapacak. Evet, aranızda da bir kozmik bağ var. Eninde sonunda kalbinin sesini dinleyecek. Aha. Çatışmalarınızın sebebi ego çatışmaları arkadaşlar. Herkes kendi istediği olsun istiyor galiba. Ego çatışmaları. Belki sizin çalışmanızı da istemiyor. Öyle bir durum da olabilir. Bakalım. Evet, zaman zaman ayrılıklar yaşıyorsunuz. Geriye <coughs> dönüyor. Ya da yaşadınız, yaşamak üzeresiniz. Tekrar geriye dönecek. İçiniz rahat olsun. Acaba aynı iş yerinde mi çalışıyorsunuz diye soracağım. Bana cevap verirseniz sevinirim. Evet, burada gerçekten Hayatını düzene sokmak için çok zorlanmış ama sonunda nihayetinde bunu başarmış. Gerçek bir kurbandan bahsediyoruz arkadaşlar. Ona biraz yardımcı olmanızda fayda var. Evet, güvenle ilgili bir takım problemleri var ama bunları sizinle aşacağını düşünüyor. Kendi aşmaya çalışıyor. Siz de o konuda yardımcı olursanız bu ilişki dört dörtlük devam edecektir. <clears throat> Çatışmaların çoğu kıskançlıktan veya ego çatışmalarından kaynaklanıyor diyebilirim size. Bunun dışında da gayet mutlu bir beraberlikten burada söz edebiliriz arkadaşlar. Ama bu gerçekten çok acı çekmiş bir kişi. Gerçekten çok acı çekmiş. Burada görüyorum yani. Tüylerim diken diken oldu. Evet, şöyle bir rakamımız vardı. Ve şimdi şöyle bir iki rakamımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. <clears throat> Aklımdaki kişinin bilinçaltında neler yatıyor? Evet, 3 numara çok ketumdu. Hiçbir şey söylemiyordu. 2 numara çok şey söyledi ama gerçekten durum kötüymüş onun için. Şu an için değil ama geçmişte. Ve 2 numara bakalım bize neler söyleyecek. Bilinçaltında neler yatıyor. Oo. <laughs> Evet. <clears throat> Çok megaloman bir kişi var arkadaşlar burada. Çok megaloman. Ama aynı zamanda koca yürekli bir insan var burada. Kendini olduğundan büyük de gösteriyor olabilir. Yani olduğundan fazla da gösteriyor olabilir. Hep çatışmaları kazanmak, zafer kazanmak, bir şeyleri becermek, başarmak. Böyle bir ruh hali içinde. İçinde ama böyle değil. Kendine yalnız kaldığında çok farklı bir durum yaşıyor. Çünkü kendiyle ilgili konularda kendiyle çatışamayacağı için ya da çatıştığı için ruhsal yönden çok böyle yüksek bir mertebede diyemeyeceğim şu an için. Ama kartlara bakalım tabii ki. Evet. Birileri bir şeylere zorluyor bunu arkadaşlar.
Birileri bir şeylere zorluyor. Arkasında bir insan var. O kişi sanki bunu yönetmek istiyor. Ama bu da yönetilecek bir tip değil yani. Onu da söyleyeyim size. Evet. Teknolojiden sanki nefret eder gibi bir hali var. Yani çok teknoloji özürlü de diyebiliriz belki bu kişiye. Çok da fazla hani anlamıyor gibi de bir durumu var. Teknolojiden çok da anlamıyor gibi bir durumu var. Evet. Arkadaşlar bu kişiyle gizli aşk mı yaşıyorsunuz? Yani ikinizden bir tanesi evli mi? Böyle bir durumu var ya da istenmeyen, arzu edilmeyen bir ilişki mi yaşanıyor burada? Dur bakalım şöyle. Şuradan kart seçelim. Ondan sonra devam edelim. Nedir attı? <laughs> Evet. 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 Dediğim gibi kendini olduğundan büyük gösteriyor, olduğundan fazla gösteriyor. Aslında kendi içinde küçük bir çocuktan bahsediyoruz burada. Tam adalet duygusu gelişmemiş, sevgiden çok da anlamayan, kendini derleyip toparlayamayan ama işte böyle aynaya baktığında kendini aslan gibi gören bir kişiden bahsediyoruz burada. Bu kişiyle bir gizli aşk yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani toplumun kabul etmediği bir birliktelikten bahsediyorum burada. Size kendini daha iyi gösterebilmek için kendini olduğundan farklı göstermiş olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şimdi bilinçaltında gelecek kaygısı var arkadaşlar bu kişinin. Parayla ilgili gelecek kaygısı var. Çok dilbaz, çok konuşmayı seven bir insan, çok şanslı bir insan ve ailesinin de desteğini alan bir insan. Bu konularda oldukça şanslı olduğunu söyleyebilirim.
Ama işte ailesi buna parayla ilgili bir takım baskılar kuruyorsa bu onu biraz rahatsız ediyor gibi bir durum var. Ya da ailesine bir bağımlılık var. Şöyle de bir durum var arkadaşlar. Kendi kazancı da olmayabilir bu kişinin. Ondan bu kadar hani gelecek kaygısı çok fazla olabilir. Hani onların verdiğiyle geçiniyor olabilir, öğrenci olabilir. Dedim ya, olduğundan fazla gösteriyor size. Belki öğrenci olduğunu bile bilmiyorsunuz. Böyle bir durum da olabilir. Evet, büyük bir savaşa hazırlanıyor kendisi. Kendi ayaklarının üstünde durma savaşına hazırlanıyor kendisi. Bir takım, bakın, kursa gidiyor olabilir, öğrenci olabilir. Şu anda hani meslekle ilgili bir okula devam ediyor olabilir. Böyle bir durum var. Savaşa hazırlanıyor. Evet. Bu kişinin komutları, ailesinden komutları iyi alıp <laughs> biraz kendini güçlendirmesi lazım. Yani onların sözünden bir müddet daha çıkmayıp kendini güçlendirmesi lazım arkadaşlar. Parasal yönden. Ama zaten çıkacak gibi de böyle görünmüyor şu an için. Şu an için. Yani gerçekten bu güçlü görünmeye çalışan ama içinde zayıflıkları olan bir kişiden bahsediyoruz burada. Bu konuya da çözüm getirebilecek gibi değil. Yaşla belki, olgunlaştıkça belki bir şeyler artık rayına girecek gibi bir durum var. Evet. Yani <laughs> bir açılımda 3 tane imparator çıkar mı arkadaşlar? Ben de bunu soruyorum size. 3 tane imparator çıkar mı? Yani <laughs> arkadaşlar bu çok böyle megaloman olabilir ya da çok ezik bir tip ama olduğundan bambaşka bir senaryo çiziyor olabilir size karşı. Bu konuda biraz dikkatli olmanızı rica edeceğim. Burada ailesine bağımlı bir insandan söz ediyoruz. Yani onlar hayır derse hiçbir şey olmaz. Onlar evet derse her şey olur. O yüzden bu konuda biraz temkinli olmanızı rica ediyorum. Şimdi duyar gibiyim sizden. Evet, ne kadar da doğru bildiniz, doğru söylüyorsunuz, evet öyle dediğiniz duyar gibiyim. Arkadaşlar durum böyle.
Evet. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Sizin istediğinizden, arzu ettiğinizden, hayal ettiğinizden çok çok güzel olsun diyorum. Ve yarın bir başka açılımda görüşmek üzere. Ne diyorum? Hoşça kalın.